Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünyaya hükmeden Osmanlı padişahlarını anlattığımız serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. bin üç yüz altmış yılında Edirne'de doğdu. Babası Murat Hüdavendigar, annesi Gülçiçek Hatun'dur. Gülçiçek Hatun Rum'dur. Girdiği savaşlarda gösterdiği cesaretten dolayı ona Yıldırım lakabı takılmıştır. Çocukluğunu Bursa'da kardeşleriyle birlikte geçirdi. İyi bir eğitim gördü. Devrin en büyük bilginlerinden ders aldı. Gençliğinde Kütahya sancağında valilik yaptı. Murat Hüdavendigar'ın savaş alanında öldürülmesinin ardından kardeşi Yakup'u boğdurdu ve tahta geçti. Tahta çıktığında yirmi dokuz yaşındaydı. Sırbistan'ın başında Kosova Savaşı'nda ölen Kral Lazar'ın oğlu Stefan Lazaroviç vardı. Barış Anlaşması için geldiği Edirne'de kız kardeşi Maria'yı Beyazıt'a verdi. Bu evlenme sayesinde Osmanlı-Sırp dostluğu kuruldu. Yıldırım Beyazıt, Timur'la yaptığı Ankara Savaşı'nda yenildi ve esir düştü. on üç yıl süren saltanatı sonunda esaretinin başlamasından yedi ay on iki gün sonra vefat etti. bin üç yüz seksen dokuz yılında Bulgaristan ve Bosna'nın fethi gerçekleştirildikten sonra Anadolu'da durumun karıştığını haber alan Yıldırım Beyazıt, Balkan devletleriyle açık anlaşmalar imzaladı. Yıldırım, birinci Murat'ın ölümünü fırsat bilip Osmanlılara karşı güç birliği yapan Anadolu beyliklerine karşı mücadeleye girişti. Karamanoğulları hem Beyşehir'i işgal etmişler hem de Saruhan, Menteşe, Aydın ve Germiyan beyliklerini kışkırtmışlardı. Yıldırım Beyazıt beraberindeki Sırp kuvvetleriyle birlikte Anadolu'ya girdi ve baş kaldıran bu beyliklerin topraklarını tek tek ele geçirdi. Ayrıca Candaroğlu İsfendiyar Bey de Osmanlı hakimiyetini kabul etti. Karaman Seferi'nde Yıldırım Beyazıt ile birlikte bulunan Sırp İmparatoru Yanıs'ın oğlu Manuel, Bursa'ya geldikten sonra izinsiz bir şekilde İstanbul'a gitti. Bu olay üzerine Yıldırım Beyazıt bu gidişin gizli bir amacı olduğunu düşünerek daha önce planlanmış Macaristan seferini iptal etti ve İstanbul'u kuşatma kararı aldı. İstanbul karadan ve denizden kuşatıldı bin üç yüz doksan bir yılında. Büyük ve kuvvetli toplar olmadığından kuşatma abluka niteliğinde oldu. Macarların Türk topraklarına girmesiyle kuşatma kaldırıldı. Bu kuşatma Osmanlılar tarafından yapılan ilk İstanbul kuşatmasıdır.
Boş durmayan Macarlar kuzeyden Osmanlı topraklarına girmişlerdi. Üzerlerine gönderilen Türk akıncıları Kral Sigismund komutasındaki Macarları yendiler. Tuna Eflak seferinden dönüldüğünde Selanik ve çevresi de Osmanlı topraklarına katıldı. Yıldırım Beyazıt bin üç yüz doksan beş yılında İstanbul'u ikinci kez kuşattı. Fakat Haçlıların harekete geçtiğini haber alınca bu kuşatmada birincisi gibi başarıya ulaşılamadan kaldırıldı. Osmanlıların Rumeli'deki faaliyetlerinin devam etmesi, akıncıların Bosna'ya ve Arnavutluğa kadar ilerlemeleri Haçlıları telaşa düşürdü. Macar Kralı Sigismund, Papa'nın da desteğiyle başta Fransız, İngiliz ve Alman kuvvetleri olmak üzere bütün Avrupa ülkelerinin katılımıyla oluşan Haçlıların başına geçti. Bu ordu bin üç yüz doksan altı yılının Mayıs ayında harekete geçti. Bu ittifakın amacı beş yıldır kuşatma altında bulunan İstanbul'u kurtarmaktı. Haçlılar Tuna kıyısındaki Niğbolu Kalesi'ni kuşattılar. Kale kumandanı Doğan Bey, Yıldırım Beyazıt komutasındaki Osmanlı ordusu yetişinceye kadar kaleyi başarıyla savundu. bin üç yüz doksan altı yılında Niğbolu Kalesi önlerinde çok kanlı çarpışmalar oldu. Haçlılar, tarihe Niğbolu Savaşı olarak geçen bu çatışmada büyük bir bozguna uğratıldılar. Savaş sonunda Haçlıların aldığı yerler Osmanlılara geçti. Bulgar Krallığı ortadan kaldırıldı ve Macaristan içlerine doğru akınlar yapıldı. Haçlı dünyası yarım yüzyıl Türklerin üzerine yürümeye cesaret edemedi. Bu savaştan sonra Yıldırım Beyazıt'a Abbasi Halifesi tarafından Sultanı İklimi Rum yani Anadolu Sultanı unvanı verildi. Niğbolu Savaşı'ndan sonra İstanbul üçüncü defa kuşatıldı. Daha önceden yapımına başlanmış olan Anadolu Hisarı bu kuşatma sırasında tamamlandı. Güçlü bir deniz kuvveti ve büyük topların olmaması fethi engelliyordu. Bu sebeple Yıldırım Beyazıt Türk denizciliğini geliştirmeye çalıştı. Yıldırım İstanbul'u kuşatma altında tutarak şehrin teslim olacağını düşünüyordu. Ancak Timur tehlikesi ortaya çıkınca Bizans'la bir anlaşma yapıldı ve kuşatma kaldırıldı. Bu anlaşmayla İstanbul Sirkeci'de bir cami, bir İslam mahkemesi ve bir Türk mahallesi kuruldu. Yıllık haraç artırıldı. Aynı yıl Yunanistan'a ve Mora'ya seferler düzenlendi. bin üç yüz doksan sekiz yılında Karaman ve Karadeniz beylikleri fethedildi. Bir yıl sonra da Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verildi. Yıldırım Beyazıt ayrıca İstanbul Galata'da bulunan Ceneviz kolonisiyle de savaştı.
Timur, Cengiz İmparatorluğu'nu yeniden kurmak amacıyla faaliyetlere başlamıştı. İran'ı almış, Hindistan'a da seferler düzenlemişti. Azerbaycan ve Bağdat emirleri korkularından Yıldırım Beyazıt'a sığındılar. Timur emirleri geri istediyse de Yıldırım Beyazıt bunu reddetti ve bu olaydan dolayı Timur ile Yıldırım Beyazıt'ın araları açıldı. Anadolu'ya giren ve Sivas'ı yağmalayan Timur, seçme askerlerden oluşan ordusuyla birlikte Anadolu'da ilerlemeye devam etti. Osmanlı ordusu da harekete geçti. İki ordu Ankara'da Çubuk Ovası'nda karşılaştılar. Yapılan Ankara Savaşı'nda Yıldırım'ın kuvvetlerinden olan Kara Tatarların Timur'un tarafına geçmesi Osmanlı ordusunun dağılmasına neden oldu. yirmi Temmuz bin dört yüz iki. Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düştü. Bu savaş Osmanlı Devleti'nin elli yıl kadar duraklamasına neden oldu. Anadolu Türk Birliği dağıtıldı ve Anadolu'daki beylikler tekrar ortaya çıkarak güçlendi. Başsız kalan Osmanlı Devleti'nde karışıklıklar başladı. Osmanlı Devleti'nin dört ayrı bölgesinde şehzadeler tarafından dört ayrı devlet ilan edildi. Bursa, İznik ve İzmit Timur tarafından yağmalanıp yıkıldı ve İzmir işgal edildi. bin dört yüz ikiden bin dört yüz on üçe kadar sürecek olan bu iktidar boşluğu ve taht mücadeleleri dönemine Fetret Devri adı verildi. Erkek çocukları Musa Çelebi, Süleyman Çelebi, Mustafa Çelebi, İsa Çelebi, Mehmet Çelebi, Ertuğrul Çelebi, Kasım Çelebi. Kız çocuğu ise Fatma Sultan.